Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. 23 Nisan bizim hep coşkuyla kutlarız.
Koronavirüs salgını nedeniyle 23 Nisan bu yıl sokaklarda, caddelerde, stadyumlarda kutlanamadı ancak bu çocukların coşkusuna engel olmadı. Birçok kentte olduğu gibi Bolu'da da çocuklar bayramı evlerine, pencerelerine, balkonlarına taşıdı. Camlar ay yıldızlı bayraklarla donatıldı. Yine aynı coşkuyla okunmak üzere şiirler ezberlendi.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Her yıl okullarını süsleyerek bayram coşkusu yaşayan çocuklar bu kez evlerini süsleyip bayraklarla donattı, ellerinde Türk bayraklarını aldı, en büyük bayram bu bayram diyerek 100. yıl coşkusunu yaşadı, yaşattı.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı gün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Yaşasın 23 Nisan. Seni yazdım okudum, seni belledim yürekten. Her törende birlikteyiz, bayrağın içine sen, ben.
Binbir emekle hazırladılar. Elleriyle camlara, pencerelere Atatürk posterleri yapıştırdılar. Tüm çabaları 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı, yani kendi bayramlarını kutlayabilmek.
23 Nisan kutlu olsun. Övünün büyükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan coşkusu meydanlarda olamayacaksa bayrağımız göklerde, atamız kalbimizde, 23 Nisan coşkusu bu yıl evlerimizde dediler, şiirler okuyup şarkılar söylediler, hazırladıkları videoları bizlerle paylaştılar.
Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. 23 Nisan bizim hep coşkuyla kutlarız. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Övünün küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan kutlu
Olsun. 23 Nisan'da neler istiyorum? Elimde balonla gezmek istiyorum. Luna parklarda doya doya oynamak istiyorum. Teşekkür ederim canım atam. Bize bu bayramı hediye ettin. Sevindirdin hepimizi, çok mutlu ettin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Cumhuriyet'in emanet ettiği o çocuklar "Korkma, sönmez bu şafaklarda" diyerek var gücüyle haykırdılar İstiklal Marşımızı.
Bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra hilal. Hakkıdır hakka kaban, milletimin istiklal.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin aydınlık yüzüsünüz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Küçükler, büyükler,
23 Nisan
kutlu olsun. 23 Nisan'da neler istiyorum? Elimde balonla gezmek istiyorum. Luna parklarda doya doya oynamak istiyorum. Teşekkür ederim canım atam. Bize bu bayramı hediye ettin. Sevindirdin hepimizi, çok mutlu ettin. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.